Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 4 tane İncil'in olmadığından bahsedeceğim. Diyorlar ki sizin 4 tane İncil'iniz var. Bizim 4 tane İncil'imiz yok, bir tane İncil'imiz var. İncil ne demekti? İncil müjde demekti. İncil hoş haber demekti. Sevindirici haber demekti. Çünkü İsa Mesih yeryüzüne geldi. İsa Mesih olağanüstü mucizeler yaptı. Sonunda da bizim günahlarımıza göre çarmıha gerildi ve üçüncü gün dirildi. Ve biz onun aracılığıyla cennete gidebiliriz. O yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Başka hiç kimse bu sözü söylemedi. Şimdi arkadaşlar size basit bir yolunu anlatmak istiyorum. Neden 4 kişi aynı şeyi yazıyor? Arkadaşlar bakın, bu kişinin adını Ahmet koyalım. Ahmet bir gün evinde ölü bulunuyor. Ve Ahmet'in ailesi polise gidip şöyle diyorlar: lütfen bizim oğlumuzun katilini bulun. Polis, savcı ne yapıyor? Bir dosya açıyor. Ve sonra gidip Ahmet'in komşularını, arkadaşlarını konuşturuyor. Ve sonra kameralar inceleniyor. Ve sonunda araştırıyorlar, görüyorlar ki birkaç kişi aynı tanıklığı yapıyor. Diyorlar ki Mehmet adında bir kişi onun dün saat 5 civarında evine girdi. Ve bu yolla katili buluyorlar. Ve sonra katili hapse gönderiyorlar. Dosya kapanır. Dosyada şöyle yazılır: Ahmet bir Mehmet adında bir kişi tarafından öldürülüyor. Şimdi gelelim İsa'ya. Birçok insanlar diyorlar ki İsa çarmıha gerilmedi. O sadece onun öğrencilerinin gözlerine öyle göründü. Ama arkadaşlar bu 4 kişinin tanıklığı gerçekti. Bir kişi söyleseydi onda şüphe doğardı. Ama 4 kişi, bu İsa'nın öğrencileri 3 yıl İsa ile birlikte oldular. İsa nereye gittiyse, ne mucizeler yaptıysa onlar hepsi bunları gördüler. Ve bu insanlar gerçeği söylüyorlar ki İsa çarmıha gerildi ve 3. gün dirildi. Burada yalan bir şey yoktu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.